Yukarıda verilen kavram haritasında sembollerle temsil edilen yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet, baktığımız zaman e, sinir sistemi e, çevresel ve ne yapıyordu? Merkezi e, sinir sisteminden oluşuyordu. E, burası merkezi sinir sistemi olacak. Evet, buradan hemen şurayı eleyelim. B ve C ne oldu? Elendim. Evet, e, kareye baktığımız zaman e, merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten ne yapar? Oluşur. Buraya da omurilik yazdık. Üçgende ne olacak? Omurilik olacak. O zaman e, ne oldu? E, burası da elenmiş oldu. E, beyin, beyincik ve omurilik soğanından oluşuyor. Evet, burada uyartıları ileten de nedir? E, duyu organlarıdır. Evet, bu şekilde yaptığımız zaman cevabımız D seçeneği oluyor. Aşağıdaki şekilde merkezi sinir sistemine ait organlar numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılmış organlardan hangisi vücudumuzda solunum, sindirim, dolaşım, boşaltım, üreme gibi olayları düzenler? Bu olayları düzenleyen çocuklar nedir? iki numaralı yapı olan omurilik soğanıdır. Omurilik soğanı ne yapıyordu? İç organların çalışmasını düzenliyordu. Yani sistemlerin çalışmasını düzenliyordu. O zaman cevabımız ne olur? B seçeneği olur. Bir numara beyindir. Zaten boyun bunlar yapmaz. üç numara beyinciktir. Dengeyi sağlar. dört numara omuriliktir. Omurilikte refleksleri ne yapıyordu? Kontrol ediyordu. Cevabımız B olur burada. Aşağıdaki şekilde merkezi sinir sistemine ait organlar numaralandırılmıştır. Buna göre numaralı kısımlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hemen numaralandırılmış yerleri yazıyoruz. bir numarası nesidir? Beyindir. Burası. iki numara nedir? Beyincik. üç numaralı yapı omurilik soğanı. dört numara ise omuriliktir. Evet, bu şekilde yerleştirdiği zaman cevabımız ne olur? D seçeneği olur. Kendisine doğru koşarak ve havlayarak gelen köpeği gören Ahmet korkup arkasına bakmadan hızlıca koşuyor. Bu arada Ahmet'in vücudunda hangi bezin salgıladığı e, hormon e, miktarı artış göstermiştir? Burada bir korku, coşku, heyecan olduğu için çocuklar e, burada hangi hormon salgılanıyordu? Adrenalin salgılandı. Adrenalin nereden salgılanıyordu? Böbrek üstü bezlerinden. O zaman cevabımız B seçeneği olur.
Yukarıda verilen X, Y, Z ve T iç salgı bezlerine hangisine ait bir görev aşağıda verilmemiştir diyor. Evet, bunları yazacak olursak X bezimiz nedir? Hipofiz bezi. E, Y bezimiz tiroid bezi. E, Z bezimiz böbrek üstü bezleri. T bezimiz ise pankreastan salgılanan bezlerdir. Evet, e, büyüme ve büyüşmede, e, gelişmede kim etkilidir? Hipofiz bezi etkilidir. İç salgı bezlerinin çalışmasını kim düzenler? E, tiroid bezi düzenler. Adrenalin hormonunu salgılayan da nedir? E, böbrek üstü bezleridir. Geriye ne kaldı? Pankreas kaldı. Pankreası ne ile gösteriyordu? T harfiyle gösteriyordu. Cevabımız A olur. Aşağıdaki şekilde bir insanda sinir hücrelerinde gerçekleşen tepkiler verilmiştir. Ee, buna göre boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Ee, baktığımız zaman e, uyartı mesajını e, götüren iki numara demiş. Bu nedir? Sinirlerdir. Uyartı mesajını ne yapar? Taşır. Nereye götürür? Beyine götürür. Beyin de buna ne yapar? Bir cevap oluşturur. Oluşan cevap e, yine sinirler vasıtasıyla nereye getirilir? E, kaslara getirilir. Kaslar da bunlar ne yapar? Organlar vasıtasıyla tepki olarak gerçekleştirir. Evet, baktığımız zaman e, beyin, e, sinir sistemi yani çevresel sinir sistemi ve kaslar olarak cevabımız B seçeneği olarak çıkar. Aşağıdaki tabloda sağlıklı dört bireyin ergenliğe giriş yaşları verilmiştir. Buna göre bu tabloyu inceleyen bir öğrenci aşağıdaki hangi yorumu yapabilir? Evet, bakalım tabloda ne varmış? Ee, Elif on yaşında ergenliğe girmiş, Can on dört, Koray on üç, Eda on iki yaşında girmiş. Buna göre kızlar erkeklerden daha önce ergenliğe girer diyebilir miyiz? Kızlara bakarsak on iki yaşında Eda, Elif de on yaşında girmiş. İkisi de erkeklerden daha önce ne yapmış? Ee, ergenliğe girmiş. Bunu söyleyebiliriz. Ergenliğin e, başlangıç yaşı herkeste aynıdır demiş. Farklı olduğunu yukarıda görüyoruz. Yanlıştır. Ergenlikte bedensel değişimlerle beraber ruhsal değişimler de görülür. E, tablodan e, bu yorumu çıkartamayız. Ergenliğe daha önce giren bireyler ergenliği daha geç bitirirler demiş. Burada sadece bize giriş yaşları verilmiş, çıkış yaşları verilmemiş. O yüzden e, ne yapabiliriz? O yorumu yapamayız. Cevabımız A olur. Kızların erkeklerden daha önce ergenliğe girdiğini tabloya bakarak ne yapabiliriz? Bu yorumu çıkartabiliriz.
Kızlarda ve erkeklerde görülen bedensel değişimler aşağıdakilerin hangisinde doğru sınıflandırılmıştır diyor. Bakalım şimdi. Sadece erkekler, hem kızlar hem erkekler, sadece kızlar demiş. Sakal oluşumu sadece erkeklerde görülür. Olabilir. Boy uzaması kızlarda ve erkeklerde görülür. Ee, duygusal dalgalanma demiş. Kızlarda ve erkeklerde görülen için sadece kızlar diyemeyiz. Bu yanlıştır. Ee, B'ye geçelim. Sperm üretimi erkeklerde görülür. Ee, kasların gelişimi kızlar ve erkeklerde ikisinde de görülür. Yumurta üretimi e, ne yapar? Sadece kızlarda görülür. Doğrudur. Evet, burada cevabımız B oldu. Bıyık erkeklerde doğru. Ter sargısı e, hem kızlar hem erkekler. Boy uzaması hem kızlar hem erkekler olur. O yüzden bu burada yanlış verilmiş. Bunlar doğru olsa da. Gırtlağın gelişmesi erkekler dedik. E, sesin kalınlaşması hem kızlar hem erkekler demiş. Burada yanlış. Ses sadece erkeklerde kalınlaşır. Kalçanın gelişmesi sadece kızlarda olur. Bu doğru. Evet, cevabımız B seçeneği olur.